8400, 4,5. Hadi hayırlı olsun. Arefe öncesi canlı hayvan pazarımıza geldik. Hayvan pazarında satış yapan tüccarlarımızı ziyaret ediyoruz. Geçen yıla göre biraz daha pandemi sürecinden dolayı daha sakin ve daha temkinli gibi insanlar daha çok böyle buradan da öğrendiğim kadarıyla dernekleri ve bağış yapılan yerleri tercih etmişler gibi görünüyor. Tabii kurban birlikteliği, beraberliği, muhabbeti ve yılda bir teslimiyeti, Allah'a adayışı ifade ettiği için insanlarımız da her yıl düzenli olarak kurban kesiyordu ve burada gelip üreticilerimizden direkt alıp kendileri götürüp kendi belediyelerimizin belirlemiş olduğu yerlerde ve kendi bahçelerinde, evlerinde, kesimhanelerde kurbanlarını kesiyorlardı. Bu yıl biraz daha bu hastalık sürecinden dolayı bizler de tedbirlerimizi arttırdık ve şu anda Yeşilyurt genelimizde 40 ayrı noktada kurban kesim yeri belirleyerek vatandaşlarımızın kendi oturdukları noktalara en yakın yerleri de tercih ederek buralarda kurban kesilmelerini de temin ettik. Sadece ilçemiz genelinde burası bütün Malatya'ya hitap eden büyük canlı hayvan pazarı, bir de eski Yeşilyurt merkezimizde de yine canlı hayvan satış yeri ayarladık. İki noktada da bu hizmetimizi devam ettiriyoruz. Üreticilerimizin de, bütün Yeşilyurt'un da, Malatya'mızın da bayramını tebrik ediyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim kazasız belasız güzel günler geçirmeyi de hepimize nasip etsin diyorum.